Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Öyle bir hesaptan son kez top açılımı gerçekleştireceğiz ki biz bu hesabımıza zamanında ikon Van Basten'i çıkardık. Epey bir myclub parası harcatmıştı. Ve Club Selection'lar geldiği zaman birbirinden güzel mor kart oyuncuları da çıkardık. Karşımızda gördüğümüz oyuncuları hep çoğunu top açılımıyla çıkardık. Birkaç tanesi Konami'nin hediyesiydi ki birçoğu da maksimum seviyesinde değil. Örneğin yedeklerde altın top stoper futbolcusu vardır, Range. O doksan beş seviyeye çıkan, e, yanılmıyorsam bir kere gelen bir stoperdi. Çok hızlı bir stoper. Bu güzel mor kadroyu da oluşturmuştuk. E, dün efsane top açılımında kaleci eksikliğimiz vardı. Onu da altın top kaleciye çıkararak efsane kadromuzu da tamamladık. Ve bu hesabımızdan son kez top açılımı gerçekleştireceğiz. Haftanın oyuncularından top açılımı gerçekleştirip bu hesabı bir arkadaşımıza çekilişte verelim istiyorum. Hesabı isteyen arkadaşlarımız yoruma hesabı istiyorum yazmaları yeterlidir. Pazar günü neler gelecek videosunda bunun da çekilişini gerçekleştiririz ve hesabı isteyen arkadaşlarımızdan birine bu hesabı hediye ederiz. En azından bir arkadaşımızın da işine yarayacaktır. Ve bu hesaptan son kez top açılımı gerçekleştirelim. Mor kart anlamında çok şanslı bir hesap. Birbirinden güzel oyuncuları çıkardık. Normalde burada Saka, Salah, birçok böyle değişik istenen futbolcular var ki maksimum seviyelerinde de değiller. Ben maksimuma da çıkarmamıştım. Maksimum yaptığımız zaman takım gücü epey yüksekte olacak. Bugün de Gavi'yi özellikle çıkarmak istiyorum. En yüksek seviyeli futbolcu. Bakalım hesabın şansına güveniyorum. Gavi gelecek mi? Hemen top açılımına geçelim. Sonrasında hesaptaki oyuncuları gösterip e, çekilişle alakalı yine bilgiler verip videoyu tamamlayalım arkadaşlar. Mor kadromuz aslında güçlü. Buradan gelecek oyuncular da kadromuzu daha da genişletecek. Efsane kadromuz daha da güzel. Dünkü top açılımıyla birlikte efsane kadroyu da tamamladık. Fernando Torres'ten Del Piero'ya. En son yine onlara bakarız hatta arkadaşlar. Öncelikle buradan bir top açılımını gerçekleştirelim. Şu genç futbolcu Gavi'yi çıkarabilir miyiz? doksan sekiz seviyeye kadar çıkmakta. Bir de ilkinde Gavi'ye tek atıyormuşuz. yüz myclub parası verelim. Anlaş diyelim. Tek istediğim aynı futbolcuyu iki kere vermesin. Bir kere üç kere de çıkardığım olmuştu. İspanya'ya gittik. Barcelona mı acaba tam? otuz numaralı formasıyla Barcelona'nın genç yıldızını çıkardık. Bir anda şüphelendim. Hangisi acaba? Formayı ilk önce idrak edemedim. Forma bir tuhaf göründü. Genç futbolcu Gavi'yi çıkardık. doksan sekiz seviyeli futbolcuya tek attık. Bu kadarını da beklemiyordum. Çıkara, çıkaracağımı hissetmiyordum da. Hadi bir şansımı deneyeyim dedim. Geldi. Gerçekten şanslı hesap. Zaten mor kadrosuna baktığımız zaman da neredeyse aynı futbolcu ikinciye bile çıkmamış bir hesap diyebilirim. İkon anlamında şanssızdı. Sadece Van Basten'i çıkarabilmiştik. Bugün mor kadromuza doksan sekiz seviyeli futbolcu geldi. Şimdi tek istediğim aynı futbolcuyu bir daha vermesin. Yani yüksek seviyeli futbolcular olabilir. Müller, Morata var. Cancelo gelirse kullanabiliriz. Bakalım kimi verecek. Anlaş diyelim. Bundan sonra Gavi gelmesin. Aynı futbolcu bir daha gelmesin. Farklı futbolcular gelsin. Tek istediğim o. İspanya yine İspanya'ya gitti.
En azından Barcelona takımına gitmedi. Bir an korktum Barcelona'ya gidecek diye. İki kere Gavi fazla olurdu bizim için. İleri diyelim. Molina geldi, santrafor futbolcusu. Bizim mor kart Benzema'mız vardı mor kadromuzda. Efsane de var orada, elimiz güçlü. Aslında Müller'in gelmesini ben şahsen isterdim. Kenarda kullanabiliriz. Dizilişe göre değişik yerlerde kullanabiliriz. Bir yüz verelim. Anlaş diyelim. Son top açılımı. Bu hesabımdan son top açılımını gerçekleştiriyorum. Bizde güzel anısı olan bir hesaptı. En azından aynı futbolcuyu bir daha vermedim. Bu güzel oldu. Ve Gavi'ye de tek attık. En yüksek seviyeli futbolcuya, en çok istediğime tek atmış bulunuyorum. İleri diyelim. Tabii Gavi'yi fulllemek için altı yüz bin üzerinde antrenör puanına ihtiyacımız var. Fulllemek birazcık sıkıntı olabilecek. Smalling de geldi. üç tane farklı futbolcu kadromuza kattık. Gavi'yi fullleyip kadroyu yerleştirelim. Sonrasında eldeki oyuncuları göstereceğim. Videomuzu öyle tamamlayalım. Dediğim gibi bu hesabı isteyen arkadaşlarım yoruma hesabı istiyorum yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Pazar günkü neler gelecek videosunun içerisinde de bunun çekilişini gerçekleştiririz. Pazar günü kazanan arkadaşımıza hesabı da hediye ederiz. Gavi'yi fullleyip kadroya yerleştirdik. doksan sekiz seviyeye kadar çıkıyor kendisi. Şu an bazı oyuncuların seviyelerini yükselttim ama fulllemediklerim var. Takım gücümüz dört bin beş yüz otuz dörde kadar çıktı. Mor kadromuz bu. Gayet güzel bir mor kadrosu var. Kadroyu almadığımız mor kartlar da var. Hepsini şöyle bir göstereceğim arkadaşlar. Bir de efsane kadromuz var. Efsane kadroya geçiş yapalım. Efsane kadromuzda da dün kaleci çıkararak kadromuzu tamamladık. Onda da altın top çıktı. Oliver Kahn geleydi daha iyi olurdu ama altın topu çıkarabildik. Ronaldinho, Del Piero, Rummenigge, Fernando Torres, Beckham, Vieira, Carlos Maldini, birçok böyle önemli efsane futbolcu. Özellikle ilk on birdekilere baktığımız zaman güzel efsaneleri de çıkardığımız bir hesapta. Hepsine de bakıp videoyu tamamlayalım. Oyuncu kartlarına göre sıraladığımızda Club Selection ve Player of the Week'ten gelenlere öncelikle baktığımızda Messi'nin birkaç kartı var. Bir tanesi hediyeydi. Diğerini Arjantin milli takımından çıkarmıştık. Ee, güzel futbolcular geldi. Bunların hepsi çoğu tabi top açılımlarıyla çıkmıştı. Sadece Salah'tan galiba iki tane var elimizde. Diğerlerinden birer tane çıkarmışız. İkonlara baktığımız zaman kaleci de iki tane mor kart, De Gea ve diğeri Henderson var elimizde. İkonlardan Van Basten var. Maradona, Ronaldo, Ronaldo, Messi ve Pirlo. Pirlo ile Van Basten'i çıkarmışız. İki Barcelona, iki Juventus, bir tane de Milan ikonu var kadroda. Efsaneler, birçok güzel efsane de var. Fernando Torres, Morientes, Denislav en yukarıda durmakta. Batistuta'dan iki tane falan var. Burada tabii kullanılabilecek efsanelere baktığımız zaman Fernando Torres, Del Piero, e, Rummenigge, sevilerek kullanılabilecek oyunculardan Ronaldinho, David Beckham, Patrick Vieira, belki Iniesta'yı kullanan arkadaşlarımız olabilir. Roberto Carlos, Maldini ve Beckenbauer Puyol zaten savunma hattındaki efsaneleri çıkarmışız. Normal kartlarla devam ediyor. Normal kart sayısı belki o kadar çok olmamakla birlikte yine de epey bir siyah top oyuncu varmış elimizde. Bunlar da box draw'daki top açılımlarından geldi. Şöyle en son şurada da bırakalım arkadaşlar. Ben bu hesaptan top açılımlarını bugün itibariyle sonlandırıyorum. Ve istiyorum ki bu hesabı kullanacak bir arkadaşımıza teslim edelim. Ve belki de hesaba ihtiyacı olan bir arkadaşımıza da gidebilir. E, hesabı istiyorum yazarsanız yorumlara çekiliş yaparız. Rastgele bir arkadaşımızı seçer, ona da hesabı veririz. Pazar günkü neler gelecek videosunda da bunu yapalım istiyorum. Pazar sabahı arkadaşımız da e, videonun altına ben kazandım diye yazarsa, hangi arkadaşımıza çıkarsa ben kendisine o zaman ulaşırım videonun altından. Instagram'dan, farklı yerlerden, nereden isterse de bilgileri, Konami I D ve diğer bilgileri verir. Hesaba giriş yapıp kullanmaya başlayabilir. Biz e, birbirinden güzel top açılımlarıyla bu hesabı tamamladık. Bu sezon gerçekten güzel top açılımı oldu bu hesapta. Artık diğerlerini diliyorum. Aynı şekilde diğer hesaplarımızda da umarım güzel top açılımları olur. Ben hesapları güçlendirdikten sonra da elimden geldiğince hesapları bu şekilde vermeye çalışıyorum. Umarım ileride yine daha çok hesap paylaşmaya çalışırım. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşça kalın.